Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün gülme challenge 2 yapacağım. Zaten orada da gösteriyor. Nereye koyayım ya? Şöyle dursun. Evet, şöyle. Arkadaşlar gülme challenge'lar çok izleniyor. Ona göre ben de çok çekiyorum gülme challenge'ı. Güzel oluyor yani. Minecraft da çok izleniyor. Bundan sonraki videom Minecraft olacak. İzlemekte kalın. Neden açmıyor ya? Allah aşkına. Neden açmıyor bu? Üçüncü partına vuralım. Reklamda da adamı deli ediyor. Bir dakika. Bir, ikinci ne? İkinci daha güzel. Tabii ki de bir defa izledim. Gülme challenge'ında şöyle gülmek yok mesela. Bunda mesela dişlerini çıkartmak yok. Sadece zorla kendini çıkartmak. Şuraları söylemiştim. Sana vurdu. Çok kötü acı. Zaten gülünç adam geliyor ya. Nasıl kendini tutamıyor? Şaka geliyor ya. Ben söyleyeyim ne oldu? Evet arkadaşlar, bunların partları da var. Part 2, part 1 falan. Part 2'nin de gelmesine tabii ki de like atın. Bir dakika sesini kısayım. Evet. Part 3'ün gelmesine de like atın. Yorumlarda yazabilirsin. Yazık ya. Bir de yavaştan gösteriyor ya. Yazığın kafası gitti. Kadın ya. Ne yapıyorsun lan? Hayvanat bahçesi mi? Kafasından çıkmış olabilir. Ama şarkısı güzel.
Kafam ağrıyor ya. Maskesini çıkardı şimdi bir korona var tabii ki de. Yakaladılar onu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu dönemde, koronalı dönemde lütfen maske takıp ellerinizi hep dezenfekte edin. Ve dışarıya çıkmamaya sağlayın. Sağlığınız için iyi olan şeyi söylüyorum. Bu da benim tavsiyelerim. Umarım yerine getirirsiniz. Lütfen yani dışarıya çıkmayın. Abi gösterme ya. Evet bitti. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadarıydı. Ben daha çok mesela şeyde video istemiyorum. Umarım videolarımı beğenip ve like atmayı da unutmayın.